E, merhabalar, ismim Eda Nur Altınsoy. beş yıldır bu işin içerisindeyim, sekiz yıldır eğitim aldım. Aktif olarak beş yıldır birçok spor salonunda çalıştım. Şu, şu anda Dünya Fitness Center'da çalışmaktayım. E, ben burada fitness antrenörüyüm. E, aletlerimle beraber e, kilo verme, kas geliştirme, kilo alma gibi birçok e, eğitim veriyorum. Program yazıyorum. Aletlerimde kardiyo bölümüm, yürüyüş bandım, bisikletlerim, eliptik bisikletlerim, sırt aletim, omuz aletim ve birçok aletle beraber e, burada bütün üyelerime e, sağlıklı bir program yazarak haftanın üç günü belki dört günü olarak e, programına göre, vücut şekline göre e, ders vermekteyim. E, onun dışında burada yaptığım e, derslerde şöyle anlatayım. E, genellikle kas güçlendirme olarak ilerliyorum. Yani fitness alanında bu şekilde. Sağlık olarak da kalp e, rahatsızlığı olan birçok üyeme e, kalplerinin ritimlerini düzenli bir şekilde tutması için burada belirli birkaç e, programla beraber, tabi bu her aylık değişen bir programdır. E, ağırlık az, e, set teknikleri daha çok olan, e, teknik teknik on, belki on iki, belki on üç bu ilerleyen zamanlarda artarak devam etmektedir. Onun dışarısında e, burada gördüğünüz birçok aletin tek tek çalıştırdığı kas grupları var. Büyük kas, küçük kas, omuz, e, sırt, göğüs e, ve dumbbell'larla yaptığımız vücut ağırlıklarıyla ilerlediğimiz birçok e, program halinde devam ediyor. Onun dışında e, sağlık olarak e, şöyle de belirteyim. Bu kas e, erimesi, kemik erimesi gibi birçok alanda e, bu fitness sizin için daha iyi olacağını düşünüyorum. Şöyle, ne kadar kas güçlü olursa sizin için o kadar güç, kuvvet daha sağlam olacaktır. Tabii bu e, şöyle devam edeyim. Kas e, güçlendirdikten sonra yağ yakarak devam ediyoruz. Kilo vermede en önemli faktörlerden bir tanesi fitness olarak e, devam edeyim. E, kilo vermede genellikle kardiyo ve ağırlıkla beraber set fazlalığı, e, bu setlerde tekrar fazlalığı olarak devam ediyor. Onun dışında kilo vermede yine programla beraber devam ediyoruz. E, bu kilo vermede yine aynı şekilde kilo alma ve e, verme gibi programlarımız farklı farklı ve kişiye özel yazılmaktadır. Herkesin ölçüleri alınır ve daha sonrasında program uygulanır. İlk bir ay sabit program, vücudumuzun aletlere alışması, e, kimin neyi nasıl yapabileceğini tanımamız, daha sonra bu setlerin artması ve o şekilde programımızı tamamlamamızdır. Bir dünya klinik olarak bütün kadın sporcularımızı ve sporcu olmak isteyenlerimizi buraya bekliyoruz.